Selamlar dostlar. Brotato'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde şu gürültücü karakteriyle oynayacağız. Mavide kalmış kendisi. Bunu sarıya çekelim hızlı bir şekilde. Şimdi ben neyle oynayayım? Rahat oynayabilmek adına hafif makinalı seçmek istiyorum. 5 seviye zorlukta oynayacağız. Hızlı bir şekilde şu birinci turu tamamlayalım. Geçen bölümde şey yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam mühendisi oynamıştık. Bunda da yine 20. hücuma kadar gidip salacağım. Ekstra ileri falan gitmek istemiyorum. Tabii çok güçlü geçersek belki devam edebilirim de. 5 saldırı hızı, menzil, hasar al, yenile. Şu toplamayı da al, devam et. Bu arada her seviye atladığımızda toplamamız eksi 3 düşüyor. Bununla baş etmemiz lazım. Artı 8 toplama çok iyi oldu. Yerine atacağım. 5 saldırı hızı. 1 menzilli hasar. 20 menzili alayım. Yenile atacağım. Hafif makinalı geldi. Şu zırh alınır bence. Zırhlar önemli. İki hafif makinalı artık yetmiyor. Ben fazla ya. Fazlaca makinalı bulmak lazım. Menzilli hasar. Artı 6 hız. Zırh al, yenile. Hafif makinalı. Menzille. Bir daha yenile. Artı 6 hasar. Menzil gidecek. Gitsin ya, sorun değil bence. Delici mermiyi de bulmamız gerekiyor.
%50 fazladan düşman can yakıyor gerçekten. 5 saldırı hızını al. Hafif makinalı hasar. Zırh mühendislik alınır bence. Bir tane daha hafif makinalı. Bunu da kilitleyelim. Bir sonraki turda alırız. Makinalıyı 5'e çıkardık. Bir sonraki tur bir tane daha gelirse çok güzel olacak. 211. Artı 2 menzilli hasar. O 9 hız alınır bence. Gelmişken kaçırmayalım. Düşman sayısını arttırabilirim. Artık güçlendim biraz. Hafif makinalı menzil tüyü de alırım. Kilitleyelim. <coughs> Hareket hızımız iyi. Menzili biraz arttırmak gerekiyor. Sanki menzil yetersiz. Kırmızı toplar kaç vuruyor bana? 7. Can çalma da lazım. %8 hasar. Can çalmadık. Can çalma geldi de. Buradan almayacağım can çalmayı. 2 zırhı alacağım. Aha, istediğimiz geldi. Alalım bunu da. Düşman sayısını arttır. O iki tane hafif makinalı geldi. Birini al, birini kilitle. Artı 3 max sağlık, sıradaki hücum bir sağlık ile başlat. Yapılabilir. Çok riskli değil. Ağaçtan hemen kaktüs alıp toparlanabilir. Şimdi şey alacağım. Bir sonraki seviye ödülü olarak can çalma. Hiç can çalmam yok. Her şeyimiz yerinde. Can çalma lazım bir tek.
Güzel. Hız geldi. 3 zırh. Al gitsin. 3 de menzilli hasar al. Can çalma dedik ama almadık onu. Artı 3 zırh da buradan geldi. Çok iyi. Düşman sayısı. Yenileme fiyatını da alırım. Bir canla başladık. Hemen ağacın çıkması lazım kesinlikle. Ölebilirim. Ağaç lazım. Ağaç, ağaç. Hı. Bir tık toparlandık. Gerçi yine tekte öleceğim de. Değersin. Tamam, toparlandık. Aa, güzel. Kumbara geldi. Değerlendirebiliriz aslında bunu. Güzel bir şekilde. Artı 6 hızı al. Menzilli hasar 2 veriyor. Hızdan gidecek. Yapacak bir şey yok. Hafif makineyi al. 11. hücumda bir kavim gelecek diyor. Tam 11. Bir sonraki boss'a kadar para biriktirelim bence. Zaten şu an rahat bir şekilde kesiyoruz. 9. hücumdan önce gelmesi de çok iyi oldu. Tam bir para biriktireceğiz. Bu turda herhalde 1000'den çıkarız. Garanti 1000'le çıkarız ya. Garanti garanti. Garanti dedim de sanki olmayacak gibi 1000.
1000 yaptık vallahi. Tam da 1000 yapmışız. Artı alt eksi toplamı var da gerek yok ona. %9 hız al. Artı 3 can çalma. Hiç yok ya. Bence alalım bunu. %9 hız. Ağaçları öldürdüğüm zaman taret çıksın. İtme. Bunu kilitle. Daha bir şey almayacağım. Para biriksin. 800'den 1036 oldu. Güzel. Tamam. Üstünlüğü sağladık gibi. Bundan kutu mu düşüyordu? Yok. Ona ekstra para düşüyordu. Değil mi? Doğru. Artı 8 max sağlık. Kaçırma ve itmeyi düşürecek. Yapabiliriz yani. 30 menzil. Tam ihtiyacım olan geldi. Buradan hızı alabilirim. Hız önemli. Max sağlık. Yakın saldırı. Saldırı hızını 3 düşürecek. Hiç önemli değil. Devam. 1778. 14'te geliyorsa boss, aralıksız para harcamadan devam edeceğim. Parayı biriktirmek için. Şu ana kadar bize ne kadar kazandırdı bu? 511 kazandırmış. Aa bak şu an biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Hareket hızımız var gerçi de. Biraz fazla geliyor. Kavim dedi ya. Kavim bir tık sıkıntı ya herhalde. Of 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 of. Kaç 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 kaç. Gerçi toplar çok da hasar vermiyormuş.
Tamam. Of, yerde 370 tane malzeme kaldı. 15 saldırı hızını alalım. 14'te bir kavim gelecek diyor. Aa, boss hala gelmiyor mu? O zaman harcama yapmadan devam edeceğim. Sadece neyi alabilirim? Şunu alabilirim. Belki buraya farklı eşyalar gelir. İhtimal artsın biraz. Bu malzemeleri toparlayalım da yerdeki malzemeler bir bitsin. Bence çok da abartmadan 3000 paramız var zaten. Böyle boss turuna kadar eritelim ya ben diyorum ufaktan. Ya da 3, neyse bu turu da bir geçelim böyle de. Bu kadar para şey olmasın. Bir maksimum verimimizi de alalım. Artı 2 menzilli. Artı 3 zırh. Bu da iyi oldu. İtmemiz kaçtı bizim? Eksi 5'miş. Eksi 10 olsun, sorun değil. 3026'dan 3630'a çıktı. Tamam, bir sonraki tur artık para harcamaya başlayacağım. Toplar 10 vuruyor. Biraz fazla mı geliyorlar? Tamam. %5 kaçınma. Kaçınmamız %1. Geri dönüştür. %12 hasar. Almayacağım. Artı 2 menzili daha avantajlı olacaktır. Oo bak bu iyi. Bunu al. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Yenile.
Bir şey gelmedi. Aa bak, eksi 10 düşman yapabiliriz. Ne yapmayacağım. Kadriga da. Bunu da al. Güzel oldu. %5 hız da geldi. Artı 25 hasar. Zırhı 3 düşürecek. Düşürsün. Hız geliyor. Artı 5 mühendislik. Mühendisliğimiz kaç? 12. Silahımız 23'ten 27'ye çıktı. Aa bak bu da iyi. Şunu al. Şunu al. Roketler fazladan bir hedefi deler. Bunu da al. Bunu al. Bunu al. 10 hız artı 30 menzil. Çok iyi. Bir daha yenile at. Hafif makinalı al. Element hasarı arttıran eşya aldığını artı bir element. Gerek yok. Silah. Ateşli taret. Almayacağım. Şifalı taret. Bak bu çok önemli. Bunu aldım ya. Kaç sağlık veriyor bu bana? 3 veriyor. Bunun yanında durduğum zaman o bana sürekli 3 sağlık atacak. Tık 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 atacak. Şunu al. Aa bak bu da geldi. Balık oltası al. Geko'yu da al. Bir daha yenile at. Hafif makinalı alırım. Artı 2 max sağlık. Tüketilir eşyayla almayacağım bunu. Bu da bana durmak 10 sağlık yenileme sağlar. 10 sağlık yenileme. Tamam, silahları bayağı upgrade ettik. Şu da iyi olabilir. Roket fazladan bir hedefi deler. Toplama menzili ve artı 1 itme. Artı 5 max sağlık. Ya da almayacağım onu. Artı 3 itme verdiği için şunu da alırız. Haydi bakalım. Boss geliyor mu? Boss gelmiyor herhalde. Şifalı taretimiz burada. Ha, bunun yakınlarında durursak bizim için daha avantajlı olacak. Delme sayesinde arkadakilere kadar vurabiliyoruz. Sabit duralım biraz. Saldırı hızım yetersiz sanki bir tık ya. Saldırı hızımı abartabilirim. Aman da epey var ha. Artı bir zırh alınır. %9 hız. Saldırı hızı alacağım ya. Ya da 3 menzilliyi al. Artı 2 mühendislik arttırıyordu değil mi? 44'ten yine 44. Çivi gelmedi mi bize?
Aa. Ha burada. Ha, gerçi tam iki tane ile çok etkilemiyor herhalde. Şunu al. Bunu al. Yenile. Artı 2 menzilli al. Şans. Artı 1 mühendislik alınır. Ama boss gelecek galiba. Gelmiyor mu? Herhalde gelmiyor. Zırhım kaç? 11. %42 hasar azaltıyor. Kadrigada'nın olması iyi oldu. Hani biraz dikkatli oynarsak boss'ta bir tane yemeyeceğiz en azından hasar. %20 hasar alınır. Yakın saldırı, saldırı hızı. <coughs> Hasar aldığında 3 saniye boyunca artı 10 hız. İyi olur. Can çalmayı almayacağım. Artı 3 menzilli. O toplamamız bayağı düşmüş. %9 hız. Şifalı taret bir tane daha geldi. Artı 2 mühendislik. Bundan da al. Kristal önemli. Bunu da al. 5 hız da buradan geldi. Of. Menzilli hasar, element, mühendislik, kritik. 53'ten 57 oldu. Şansı düşürdüğü için almayacağım. Şunu alırım. Sonraki tur bunu da alırım. Tamam. 17'de elit gelecekmiş. Bak hiç boss'a denk gelmedik. Bak bu kötü oldu. En azından gelseydi item falan verirdi kesseydik. O biraz dezavantajımız oldu. Değişiyor herhalde bu turlarında gelme ihtimalleri. Şu an ortada iki tane taretim var. İkisi bana heal basacak sürekli. Kırmızı düşürdük.
Damage'ım iyi de para kasmaya mı oynasam biraz kumbaradan? Kaç kazandırmış bize kumbara? 1500 kazandırmış. Az değil. En az 10 eşya kazandırmış. Düşman sayısını arttırdık. 2 menzilli alınır. 3 menzilli alınır. Şunu almadan 17'de mi direkt geliyor? O zaman al ya. Geliyorsa direkt al. Şunu kırmızı yap. Şundan al. Artı 2 zırh alınır. Can çalma. Alabilirim bundan. Boss nerede? Ha, boss'u rahat bir şekilde kestik. Toplama bizi biraz rahatsız ediyor. Eksi 27. Gerçi 20. hücuma kadar bir şey olmaz ya. Eksi 27 gelse ne olacak ki? Kumbarayla zaten kazanıyoruz. Amacımız 20'yi görmek ya. Arttırabilirsem hafif makinaların kalitelerini arttırmak istiyorum. Denk gelirse. Bakalım bu kırmızıdan ne çıkacak? Swift geldi. Okey. %20 saldırı hızı. Lanetlenmiş bir tane hafif makinalı geldi. Kırmızı yap. Şunu al. Can çalmayı alacağım. Sıradaki yenileme artı bir şey kazandırır diyor. O zaman şuradan kırmızı lanetlen al. Bak 164 vuruyor. Fena bir güçlendik ha. Devam mı etsek acaba? Rekor denemesi falan mı yapsak buradan? %10 hasar. Ama rekor denemesi yapmamız için şu çivileri falan hep lanetleyip almamız lazımdı. Onda bir acemilik ettik. Eğer deneyeceksek şu an. Bunu alırım. Kilitleyelim. Bunu almayacağım. Bunları da almayacağım.
Ve burada sabit durabilirim. Taretler var zaten. Hasar alırsam onlar beni iyileştirecek. Silahı da zaten parayı her taraftan toparlayabiliyoruz. Ağaç var mı? Ağaç yok. Artı 4 zırh. Aa, lanetlenmiş. İstesek lanetlenmez. Artı 2 zırhı da buradan al. Bunu da al. Tek vuruşta ölsün. Artı 2 zırh. Artı 6 kaçma. Eksi 3 max sağlık. Bunu da alırım. Karakterin ortası burası gibi. Evet, ikisi de vurabiliyor değil mi benim? Sağlık verebiliyor mu? Şu veriyordu. Yetmiyor menzil ikisinin de. Birinin yanında durmak lazım. Alınır. Alınır. İki tane üst üste hız mı geldi? Çok iyi. 45 menzil. 20 hız, 60 menzil. Bunu al. 25 hasar zırhtan gidecek ama vermek istemiyorum onu. Metal dedektör artık bu saatten sonra ihtiyacım olmaz. Asa menzil al. Her kalıcı bir element hasarı için artı 2 mühendislik. 2 element hasarımız var. Yani hasar artmadı. Tamam. Şu an boss'umuzu da keselim bir. Güzel. Şimdi şey yapacağım. Bakalım kutuların içine ne çıktı merak ediyorum sadece.
Bu turda ölmeyelim de. Yani <clears throat> kırmızı item gelecek. Bence kritik hasarı şansa dönüştürecekten gelecek diye düşünüyorum. Bakalım. Patlayıcı mı? Ha, patlayıcı taret gelmiş. Geri dönüştür. Bunu alabiliriz. <coughs> %9 hız. Ve yerine yapacağım 2 menzilli hasar. Şöyle. Bu eli aslında ben oynamak istiyorum da. Ya da oynamayalım ya. Şöyle bunların hepsini geri dönüştür. Direkt ölmek istiyorum. 21. hücuma gidelim. Yerimde duracağım ve beni öldürsünler. Kazanılan oyun. Yeni bir şey gelmemiş. Tamam. Gayet iyi oynamışız. Ana menüye gel dediğimizde ya da yeni oyun dediğimiz zaman evet, bu da artık sarı karakter olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.